Sevgili altıncı sınıf öğrencileri, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle matematik dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlanacağız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soruları, paralel sorular hazırladım sizler için. Videoyu sonuna kadar dinlerseniz sınavdan çok yüksek not alacağınızdan eminim. Video başlamadan önce beğenip abone olursanız sevinirim. Hızlı bir şekilde sorulara geçiyorum. Birinci sorumuz iki gruba ait verileri karşılaştırmada ve yorumlamada aritmetik ortalama ve açıklığı kullanılır kazanımıyla ilgili. Yağmur ile Duru bir kırtasiyede kalem satışı yapmaktadır. Aşağıdaki tabloda Yağmur ve Duru'nun günlere göre sattıkları kalem sayıları verilmiştir. Buna göre Yağmur ve Duru'nun sattıkları kalem sayılarını aritmetik ortalama ve açıklıktan yararlanarak karşılaştırıp yorumlayınız diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle Yağmur ve Duru'nun her birinin aritmetik ortalama ve açıklıklarını bulalım sattıkları kalem sayılarından. Öncelikle aritmetik ortalama neydi? Tüm sayıların toplamı bölü sayı adedi. Açıklık neydi? En büyük sayı eksi en küçük sayı. Şimdi bu iki bilgiyle hem Yağmur hem de Duru için aritmetik ortalama ve açıklık değerlerini bulalım sattıkları kalem sayılarının. Yağmur için hesaplayalım aritmetik ortalamayı. Yağmur için aritmetik ortalama. Toplayalım sayıları on beş artı yirmi artı sekiz artı on iki artı dokuz artı otuz artı on sekiz bölü. Toplam kaç gün var? yedi gün var. yediye böleceğim. Ve buradan Yağmur için aritmetik ortalama kaç olur? on beş, yirmi daha otuz beş, sekiz daha kırk üç, on iki daha elli beş, dokuz daha altmış dört, otuz daha doksan dört ve on sekiz daha yüz on iki. Yani yüz on iki bölü yedi oldu. yüz on iki de yediye bölersem on altı sayısını bulurum. Yağmur için aritmetik ortalama. Yağmur için açıklığı hesaplayalım. En büyük sayıya bakıyorum. Gördüğünüz gibi otuz, otuz eksi. En küçük sayıya bakıyorum. sekiz, sekiz yapıyorum. O da yirmi iki. Duru için aritmetik ortalama yine topluyorum sayıları on altı artı altı artı yirmi dört artı otuz iki artı yedi artı on bir artı yirmi üç bölü yine yedi gün var. yedi diyorum. on altı altı daha yirmi iki, yirmi dört daha kırk altı, otuz iki daha yetmiş sekiz, yedi daha seksen beş, on bir daha doksan altı, yirmi üç daha yüz on dokuz. Yani Duru için aritmetik ortalamada da yüz on dokuz bölü yedi yapacağım. Ve yüz on dokuzu yediye bölersem on yedi aritmetik ortalaması. Ve Duru için açıklığı hesaplarsam en büyük değeri buradan bakıyorum otuz iki ve en küçük değere bakıyorum altı. otuz ikiden altıyı çıkarırsam yirmi altı değerini elde ederim. Ve bunları bulduktan sonra karşılaştırın diyor yorumlayarak. Şimdi arkadaşlar burada şu yorumu yapabilirim.
Duru'nun aritmetik ortalaması Yağmur'un aritmetik ortalamasından fazla. Gördüğünüz gibi bir adet fazla. O zaman Duru ortalama olarak Yağmur'dan daha fazla satış yapmıştır diyebilirim. Ve açıklık olarak değerlendirirsek Duru'nun açıklığı yirmi altı, Yağmur'un açıklığı yirmi iki. Duru'nun açıklığı daha fazla olduğu için verileri daha büyük bir aralıkta dağılmıştır. Yağmur'un ise verileri daha küçük bir aralıkta dağılmıştır yorumunu yapabilirim. İkinci sorumuz komşu, tümler, bütünler ve ters açıların özelliklerini keşfeder, ilgili problemleri çözer kazanımıyla ilgili. Şekilde A B, C D ve E F doğruları O noktasında kesişmektedir. A O F açısının ölçüsü yüz on iki derece ve B O D açısının ölçüsü yedi derece olduğuna göre C O E açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. C O E açısı neresi? C O E açısı burası arkadaşlar. X derece diyelim. Burayı soruyor. Şimdi burada iki tane açıyı vermiş. Birden fazla çözüm yöntemi olabilir arkadaşlar. İstediğimizi çözebiliriz. En kısa çözümü şunu söyleyebilirim. Bakın A B doğrusal O noktasında. O zaman buranın tamamının ölçüsü ben biliyorum ki yüz seksen derece. yüz seksenden yüz on iki ve yediyi çıkarırsam şurada kalan minik açıyı bulabilirim. Yani ne oldu? yüz seksen eksi yüz on dokuz şeklinde oldu. Bu da yüz seksenden yüz on dokuzu çıkarırsam altmış bir derece olur. Yani buradaki açı altmış bir dereceymiş. Ve burayı bulduktan sonra C D doğrusuyla bakın arkadaşlar A B doğrusunu ele alırsak şu şekilde. Burada ne var? O noktasında kesişiyorlar ve zıt açılar gördüğünüz gibi zıt açılar birbirinin eşitidir. Yani altmış bir derece aslında x açısının ölçüsüdür. Bu birinci çözüm. Alternatif diğer çözümü de göstereyim ben sizlere. Bakın burası yüz on iki derece. Burada yine bir ters açı var. Şurada gördüğünüz gibi. Yani buradaki açı E O B açısı da yüz on iki derecedir. Bunu bulduktan sonra C D doğrusal olduğu için şuradaki açının tamamı kaç derecedir? yüz seksen derecedir. Ve buradan ne yapıyorum? X artı yüz on iki artı yedi derece kaçtır? yüz seksen derecedir. Ve buradan x eşittir yüz seksen eksi yüz on iki eksi yedi oldu. Bu iki sayıyı karşıya attım. X buradan kaç geldi? yüz seksen eksi yüz on dokuz oldu yine gördüğünüz gibi. Ve buradan yine altmış bir derece gelir x açısının ölçüsü. Bu da diğer çözüm. Ve yine alternatif olarak yediyi karşıya ters açı olarak atıp buradan da hesaplayabiliriz. Birden fazla çözümü var arkadaşlar. Üçüncü sorumuz alan ile ilgili problemleri çözer kazanımı ile ilgili. Kare şeklindeki alanda bir eğlence alanına ait yerleşim verilmiştir. Bu alanda masalar üçgen bir alanda, gezi bölümü ve panayır bölümü ise dikdörtgen bir alanda yer almaktadır. Panayır bölümünün alanı gezi bölümünün alanının üç bölü ikisi kadar olduğuna göre parkın alanının kaç santimetre kare olduğunu bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle verilenlere bakalım. Ölçü olarak panayır bölümünün bir kenarı verilmiş seksen santimetre, gezi bölümü verilmiş kırk santimetre. O zaman burası da kırk santimetredir diyebilirim. Dikdörtgen olduğu için.
Tamamı kaç santimetre oldu arkadaşlar? Kenarın birinin seksen artı kırktan yüz yirmi santimetre oldu. O zaman kare olduğu için burası da yüz yirmi santimetredir. Ve ben buradan hemen gezi bölümünün alanını bulabilirim. Dikdörtgen iki kenarda belli, yüz yirmi çarpı kırktan dört bin sekiz yüz santimetre kare. Ne diyor? Gezi bölümünün alanının üç bölü ikisi kadarmış panayır bölümünün alanı. O zaman panayır bölümünün alanını bulabilirim hemen. dört bin sekiz yüz çarpı üç bölü iki olacak. Çünkü gezi bölümünün üç bölü ikisi kadar. iki ile dört bin sekiz yüzü sadeleştirdim. iki bin dört yüz. iki bin dört yüz ile üçü çarparsam yedi bin iki yüz santimetre kare. Yani burası dört bin sekiz yüz santimetre kareymiş. Burası da yedi bin iki yüz santimetre kareymiş. Daha sonra bakın arkadaşlar, burada panayır bölümünün alanını buldum. Bir kenarda seksen santimetre. O zaman ben buradaki kenarı da bulabilirim. Nasıl bulurum? yedi bin iki yüz eşittir seksen çarpı ben buraya x dersem x'tir iki kenarın çarpımı şeklinde ve her iki tarafı seksene bölersem x buradan eşittir. Sıfırlar gitti. yedi yüz yirmi sekize bölersem doksan santimetredir. Buradaki kenar doksan santimetre. Tamamı yüz yirmi santimetre ise buradaki kenara düşen ne kadardır? yüz yirmi eksi doksandan otuz santimetredir. O zaman iki A ve A verilmiş. üç A buradan toplam otuz santimetre ise A on santimetredir. Buradaki kenarı da buldum. on santimetreye yirmi santimetre şeklinde ve dikdörtgen olduğu için yine arkadaşlar burası da otuz santimetredir. Burası da doksan santimetredir. Bana parkın alanını soruyor. Parkın alanını nasıl bulabilirim? Toplam buradaki yeşil alan ve masaları toplarsam dikdörtgen olarak ve üçgenin alanını bulursam, çıkarırsam parkın alanını bulurum. O zaman ben şu kenarı da bulmam gerekiyor. Bunu da nasıl bulurum? Karşı taraf gördüğünüz gibi dikdörtgen yine seksen santimetre verilmiş ve burası altmış santimetre verilmiş. seksen eksi altmış yaparsam yirmi santimetre olur. Buradaki kenar. Artık parkın alanını bulabilirim. Dikdörtgenin alanından üçgenin alanını çıkaracağım. Parkın alanını bulmam için. Dikdörtgenin alanı otuz çarpı seksen, iki kenarın çarpımı eksi üçgenin alanı nedir? yirmi çarpı on bölü iki ve buradan otuzda sekseni çarparsam iki bin dört yüz eksi yirmi ile ikiyi sadeleştirdim. on, on ile onu çarptım. yüz, iki bin dört yüzden yüz çıkarsa iki bin üç yüz santimetre karedir parkın alanı. Dördüncü sorumuz çapı veya yarıçapı verilen bir çemberin uzunluğunu hesaplamayı gerektiren problemleri çözer kazanımıyla ilgili. Şekilde O ve P merkezli iki adet çember verilmiştir. Çemberlerin yarıçapları sırasıyla sekiz santimetre ve altı santimetredir. Her iki çember aynı noktadan başlayarak aynı yön ve doğrultuda yirmi tam tur hareket ettirildiğinde aralarındaki mesafe kaç santimetre olur? P'yi üç alınız diyor. Şimdi arkadaşlar başlangıç noktaları şu şekilde burası olarak kabul ediyorum.
Ve her ikisi de yirmi tam tur hareket ettirilmiş. Şimdi öncelikle bir tam tur hareket ettirilseydi ne olurdu? Çevresi kadar ilerlemiş olurdu. Çemberin uzunluğunu ya da çemberin çevresini nasıl buluyorum? iki pi r formülüyle buluyorum. Bir tur attırıldığında dediğim gibi iki pi r olarak gitmiş olacak. Büyük çember için R'si sekiz, iki çarpı pi üç alın diyor, sekiz olacak. Yani bir tur çevrildiği zaman iki çarpı üç altı, sekiz daha kırk sekiz santimetre gitmiş olacak. Peki yirmi tur gitseydi ne olurdu? Çarpı yirmi yapacağım ben. kırk sekiz ile yirmiyi çarparsam dokuz yüz altmış santimetre toplam yol alır büyük çember. Küçük çember için yaparsak bu formülü yine iki çarpı pi üç alın diyor. Bu sefer R'm altı, iki ile üç çarptım altı, altı kere altı otuz altı santimetre ve yine yirmi tam tur gittiği için yedi yüz yirmi santimetre yol alır. Son durumda büyük çember şu şekilde çizersek ve küçük çemberi de bu şekilde çizersek aralarında mesafe var. Bu noktayla bu nokta arasında ne kadar bir mesafe oldu? dokuz yüz altmıştan yedi yüz yirmiyi çıkarırsam iki yüz kırk santimetrelik bir mesafe oldu. Çemberlerin arasındaki mesafeyi soruyor. Burada da minik bir aslında fark var. Onu da sizlere belirteyim. Aynı noktadan başlasalar da bu aralarındaki farkı eğer şöyle de sorabilir. Bu soru için söylüyorum sizlere. Ee, aynı noktadan başlıyor ama bu kısımla bu kısım aralarındaki farktır aslında. Yani bu buradaki çapı da çıkarabiliriz. sekiz ve sekizdir bu da. Yani bu aradaki mesafede iki yüz kırktan on altıyı çıkarırsam iki yüz yirmi dört santimetre olur. Bu biraz ekstra bir bilgi oldu. Aslında soruyu şu şekilde sorsak daha iyi olur. Bu şekilde gelir diye düşünüyorum. Aldıkları mesafe farkı gibisinden bir soru sorulsaydı daha güzel olurdu. Bu ekstra bilgi biraz fazla olabilir. Dediğim gibi yine de paylaşmak istiyorum. Beşinci sorumuz, verilen bir hacim ölçüsüne sahip farklı dikdörtgenler prizmalarını birim küplerle oluşturur. Hacmin taban alanı ile yüksekliğin çarpımı olduğunu gerekçesiyle açıklar kazanımıyla ilgili. Birim küplerle oluşturulan şekil dikdörtgenler prizmasına tamamlanmak istenmektedir. Bu şekil tamamlandığında oluşan dikdörtgenler prizmasının hacmi ile aynı hacme sahip üç adet farklı dikdörtgenler prizması çiziniz diyor bizlere. Öncelikle arkadaşlar her bir ayrıt için kaç tane birim küp kullanıldığını bulmamız gerekiyor. Şu en köşede dipte bir tane birim küp var görünmeyen. Onu unutmayalım arkadaşlar. Öncelikle enine bakalım. Dediğim gibi, dediğim gibi en arkada bir tane var. iki, üç, dört ve beş tane. Yani burada beş tane var. Boyuna bakalım. En altta dediğim gibi bir tane var yine. iki, üç, dört tane. Yani burada toplam dört tane var. Ve yüksekliği için yine en altta bir tane var. iki, üç, dört, beş ve altı tane. Yüksekliği için de altı tane var. Yani ben bunu dikdörtgenler prizmasına tamamladığım zaman şeklim şu şekilde olur. Ayrıtlarını yazalım. dört birim, beş birim ve altı birim şeklinde.
Toplam hacmi nedir arkadaşlar? Dikdörtgenler prizmasının hacmi her bir ayrıtının çarpımı şeklinde dört çarpı beş çarpı altı şeklinde. dört kere beş yirmi, altı ile de çarparsam yüz yirmi birim küp şeklinde. Buna eş hacme sahip üç adet farklı dikdörtgenler prizması çizin diyor. Bunu da şu şekilde yapabiliriz. yüz yirmiyi çarpanlarına ayırabilirim arkadaşlar. Bu şekilde üç tane farklı sayı çarpımı bulacağım, bulmam gerekiyor. Soru bana üç adet farklı prizma çizin diyor. Aynı hacme sahip. O zaman yüz yirmiyi çarpanlara ayırıp üç tane farklı çarpım yazmam gerekiyor. yüz yirmiyi çarpanlarına ayırırsam ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş ve beşe böldüm bir. Yani kaç oldu? iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş şeklinde. Birinci dikdörtgenler prizmam şurada yazalım. Aynı hacme sahip. Tercihler bize kalmış. Diyelim ki iki birim olsun bir ayrıtı. Geri kalan ayrıt iki ile ikiyi çarpalım dört birim olsun. Ve geriye kalan da üç ile beşi çarpalım on beş birim olur. Yani buradan toplam çarparsam yine yüz yirmi birim küpü elde ederim. İkinci dikdörtgenler prizmam için bu sefer arkadaşlar üçü alalım bir ayrıt için. Diğer ayrıt yine dört olsun. Geriye on kalır. Yine çarpımı yüz yirmi oldu. Ve üçüncü için ise bir ayrıtını yine üç alalım. Diğer ayrıtını sekiz alalım ve diğer ayrıtını beş alalım. Toplam yine çarpımı yüz yirmi birim küp oldu. Çizimlerini de soruyor bizlere. Çizimlerini şu şekilde yapabiliriz. Bunları tabi yerlerini de değiştirebiliriz. En boy yükseklik olarak. Bu tamamen bize kalmış. Birincisi için şu şekilde çizebiliriz. on beşe dört ve iki şeklinde. İkincisi için şu şekilde çizebiliriz. on, dört ve üç şeklinde. Ve üçüncüsü için bu şekilde çizebiliriz. üç, sekiz ve beş şeklinde. Tabi dediğim gibi çizimler tamamen bize kalmış. Ayrıtların uzunlukları önemli. Sayılara orantılı şekilde çizebilirsiniz. Buradaki sayıları birbiri arasında yer değiştirebilirsiniz. Sorularımız genel itibariyle bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu örnek sorulara benzer sorular paylaştım. Bu soruları tamamen anladıysak sınavdan yüksek not alacağımızı düşünüyorum. Sormak istediğiniz yerler varsa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.